Diego doğrudan kaleye doğru Mihailov. Uygar'dan Katleç'e doğru. Katleç ceza sahasına girdi. Ortasını yaptı. Ama onun orta yaptığı yerde Serol var. Şimdi Mehmet ayak koyan Webo dışarıya. Ardından Mehmet Topuz. Ricardo Pedriel Suarez Volkan. kırk iki. Pedriel topu aldı. Pedriel vurdu. Volkan vurdu. Mehmet Topuz. Mehmet Topuz'dan Diego'ya doğru.
Yok offside yok.
Diego Ribas. Diego vurdu. Top ağlara gidiyor. Gol! Mükemmel bir gol. Akıl dolu bir gol.
Evet.
Klas bir gol kaydetti.
Şahane bir top.
Farklı açılardan tekrar tekrar görüntüye geliyor. Doğru Webo'ya. Bindirme Katleç'ten ceza sahasına orta. Kafa ve gol!
Şahane bir gol.
Moussa Sow farkı ikiye yükseltiyor. Fenerbahçe bu işte Diego. Pierre Webo onun adrese teslim ortası ve Moussa Sow'un çok ilginç değil mi?
Bu oyunun bir sıfır iken uzatma dakikalarında sağ bekin bir anda hücuma çıkması.
Diego'nun da bu atak ve Webo topun gerisindeydi. İkinci yarıya Fenerbahçe başladı.
Bu yanlış, yanlış.
Volkan'dan çok riskli bir hareket. Wellington. Wellington'ın pası Oktay'a doğru. Oktay Alves kapadı önünü bölgeye. Pierre Webo ceza sahasına sokuldu. Diego Ribas'la geldi şimdi. Geriye doğru. Mehmet Topuz dışarı vuruyor. Webo bıraktı yeniden Moussa Sow. Biraz açtı ayağından. Moussa Sow kaleci Mihailov.
Çalım atması lazım. Hala göremiyorum.
Tita kale sahasında karambol. Pedriel vurdu. Katleç. Tita geçti Serdar'ın yanından, ortasında yaptı ve gol. Wellington'la golü buldu. Mersin İdmanyurdu. Fark. İşte burada Tita Serdar'ın müdahalesine rağmen ortasını yaptı. Wellington'da Serdar'dan müdahaleye rağmen kurtuldu.
Wellington.
Son on iki dakika artık Mersin'de Tevfik Sırrı Gür Stadı'nda Tita yeniden aldı topu ve sol